Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 14 Nisan ve MSÜ sonuçları açıklandı. Ben inanın ki yani kalktım ve videonun karşısına geçtim. Makyaj falan yapamadım, kusura bakmayın ama hemen görmek istiyorum. Birazcık da aslında MSÜ hakkında konuşmak istiyorum. Hatta sisteme girmişken şey de yaparız. Ben burada gireyim hesabıma. Sisteme girmişken geçen yılki sonucumu da tartışır ve bu yıl nasıl geçtiğini de söylerim diye düşündüm. Çünkü o arada video çekemedim ve gerildim mi ya da işte ben ne durumdayım, kaç net bekliyorum falan, onları da söyleyeceğim hepsini. Şimdi öncelikle bir ÖSYM sayfasına girelim. Bana bu arada en çok sorulan soru bu sınav dönemine tekrar girdiğimden beri. Bu arada annemler çok merakla bekliyor. Neyse, sınav dönemine girdiğimden beri bana en fazla sorulan şey ne istediğim. İnanın ki bölüm bazlı olarak ne istediğimi bilmiyorum. Yani mesela ilk bu yola başladığımda yani tamam evet ben gerçekten psikoloji istemiyorum ve başka bir şey okumak istiyorum dediğim noktada bir bölüm vardı aklımda. Ama şu an için yok. Zaten ben dünyanın en kararsız insanıyım. Bunu beni birazcık izleyenler bile biliyordur yani. Burada saçımın dibi de çok geldi arkadaşlar. Boyayacağım, söz veriyorum. Bir sonraki videoda sarı bir dibim olacak ama bu videoyu acil çekmem gerekiyor. Yani bir hesapta yoktu. Gerçi ne zaman açıklanacağını da biliyorduk yani. Neyse. Bu ilk defa gününde açıkladılar arkadaşlar. Geçen yıl MSÜ'de gireyim. Geçen yıl MSÜ'de, YKS'de çok erken açıklanmıştı. Çok erken <laughs> birkaç gün ama yani sonuçta beklemiyorsunuz, o başka bir stres oluyor. Geçen yıl daha da stresliydi. Şu an stresli değilim, sadece merak ediyorum. Genel yorumumu da yapacağım MSÜ ile ilgili. Sokaktan ses geliyorsa özür dilerim. Neyse. Ne söylüyordum ben size? Ha, bir bölüm vardı aklımda başlarken. Ama şu an için inanın ki yok. Yani yine böyle çok ekstrem bölümler değil. Böyle oturup düşündüğümde aklıma gelen bölümler. Hani Yasemin Eyit beni birazcık izlemiş biri Yasemin Eyit acaba bu sefer ne okur dese bulacağı bölümler. Söylemek istiyor muyum? Yani aslında söylerim. Benim şöyle takıntılarım olmadı bu zamana kadar. Netlerimi de hep söyledim. Şu an netlerimin en son ne durumda olduğunu da bir önceki videoda söylemiştim zaten. Ben geçen yıl bu arada MSÜ'de 87 net yapmıştım. Bu yıl da MSÜ'yü kontrol ettim. O kadar dağınık bir sohbet oluyor ki bu arada. Neyse. Şu anda MSÜ'yü ben kontrol etmiştim. İlk gününde yani tam hatırlamıyordum. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim. Sadece 85 ile 90 arası bir net bekliyorum. Yine aynı ayarda bekliyorum ben açıkçası. Benim kontrolüme göre öyleydi. <laughs> İnşallah daha düşük gelmez. Daha yükseğine okeyim ama daha düşük gelmezse iyi olur. Neyse ama şey de söylemek istiyorum. Bu yola başlarkenki ilk hedefim kendimi tatmin edebilmekti. Sanırım psikoloji okumak beni tatmin etmedi. Yani o içsel tatmini yaşayamadım. Ve hayatım boyunca da bu tereddütle yaşamak istemedim. Bence çok zor bir karardı.
Ego gibi bir şey değil ama ben kendimi tebrik ediyorum gerçekten bu noktada. Çünkü üniversiteyi bırakıp bir daha çalışacağım ya da başka bir şey okuyacağım demek kırık OBP sistemiyle bence cesaret isteyen bir karar. Çok insan varmış bu arada. Bu sayede onlarla da çok tanışmış, karşılaşmış ve konuşmuş oldum. Hepinizi çok tebrik ederim. Bence gerçekten verilmesi zor bir karardı. Benim şansım ailemin yanında olmasıydı. Yani okey istemiyor musun? Tamam okuma demeleriydi. Ama ailem böyle yapmasaydı çok çok daha zor olurdu. Neyse yani şu an için en azından çalışırken şunu söyleyebilirim. Motivasyonunuz düştüğünde hani şey derler ya işte o mesleği düşünün, o zamanki bölümünüzü düşünün falan. Öyle değil, genellikle ben sıralama bazlı kendimi tatmin etmeye çalışıyorum. Açıkçası 15-20 bin yaparsam çok sevinirim. 15-20 arası bakın yani 17, 18, 19, 16. Ya oralarda bir şey yaparsam gerçekten çok sevineceğim. Çünkü kırık OBP ile yani ben de sürekli hesaplıyorum, stresli bir durum. Çok da mümkün değil ilk 10.000'in içine girmek. İmkansız mı? Asla değil. İnşallah hepiniz yaparsınız. Sadece hani ben kendimi biliyorum. Ne kadar çalışabildiğimi biliyorum. O yüzden hani 15-20 arası yaparsam çok sevinirim. Çok konuştum. Bir önceki MSÜ sonucumu açacağım şimdi önce bir. Nerede? 2021 MSÜ. Aynen. Niye açılmadı? Heh, açıldı. Şimdi Türkçe'de 35'e 5 yapmışım. Bunları şimdi karşılaştıracağız. Tamam mı? Unutmayın. <laughs> Ben sonuçların bu arada fotoğrafını şuraya koyacağım. Yenisini de eskisinin de. 35'e 5 yapmışım Türkçeyi. Çok da kötü yapmamışım. Sosyalim 13'e 5. <laughs> Sosyalimi birazcık kötü yapmışım. Matematiğim 29'a 5. Ben bu yılki matematiği daha kötü bekliyorum. Ha, bunu söylerken bu yılki şeyi de yorumlayayım. Türkçe bazlı bana Türkçe zor gelmedi açıkçası. Çok fazla tartışıldı edildi ama bizim ülkemizin genelinde okuma alışkanlığı çok düşük seviyede olduğu için maalesef ya Türkçenin zor gelmesini ben anlayabiliyorum. Ben hep şey söylüyordum ya, bu da üstten bir bakış olarak algılamayın. Sadece ben rahmetli babam sayesinde doğduğumdan beri neredeyse hani okuyamazken resimlere bakıp okuyan bir kızdım. O ailemden dolayı ben sürekli okuyan biriydim ve Türkçe paragrafa hiç çalışmadan hep iyiydi benim yani Türkçe. Onu anlatmaya çalıştım ben sadece. Sosyal açısından bu yılki sosyalde çok da fazla bilgi sorusu yoktu. 2 tane falan bilgi sorusu vardı. Birini yaptığımı düşünüyorum. Sovyet Rusya sorusu. Onu yaptığımı düşünüyorum. Yani ben Sovyet Rusya yaptım o soruyu. Yanlışsa aşağıya yazın bilmiyorum ama ben öyle yaptım. Bir tane de şey vardı. İşte 17. yüzyılda mı 16. yüzyılda mı yapılan yeni bir şey, bir yeniliği soruyordu. Orada böyle birkaç şeyi eledim. İşte ıslahat fermanını falan eledim. Fatih Kanunnamesi mi öyle bir şeyiniz? Onu eledim. Kanuni Esası falan vardı galiba. Onu eledim. Sallıyor da olabilirim. Ama işaretlemedim onu. Ben bilmiyordum çünkü. Ama beklediğimden az bilgi sorusu vardı açıkçası. O beni biraz sevindirmişti çünkü sosyalim çok da iyi değil. Neyse matematiğe gelelim. <gasps> Matematik abi. Demet miydi o karının adı?
Özür dilerim. Ama Demet miydi yani? Hemen bakıyorum, ben bunun hakkında bir tweet atmıştım. MSÜ çıkışı. Çok sinirim bozuldu çünkü. Ben bu arada üzülerek çıktım MSÜ'den. Şimdi iyi bir sonuç yaparsam bunu söylemek istemiyordum aslında ama yani sonuçta sınavdan çıktığınızda ne sonuç yapacağınızı bilmiyorsunuz ve çok iyi bir psikolojiyle çıkmadım ben. Bakıyorum. Demet, aynen. Demet kardeşim. Yani bir insanın bu sorunun mantığını bana Allah aşkına anlatmayın. Geçen yılki yüzdelikli soru gibi ben bu soruyu öğrenmek falan istemiyorum. Yani Demet kardeşim. Ayşegül müydü keriz olan orada? Abi herkesin birbirine borcu var. Yani işte ne bileyim Ayşe'nin kime var? B ile isim. Ayşe'nin Burcu'ya borcu var. Burcu'nun başka birine borcu var. Onun ona borcu var ama hepsi Demet'i de salak Demet'e 60 lira veriyor. Ve her şey bitiyor. Ben o soruyu işaretledim bu arada. <laughs> Ama <laughs> yanlış işaretlemişim zaten. 210'muş galiba. Yanlış yapmışım zaten. Ama zaten koklayarak işaretledim ben o soruyu. <laughs> O çok kötü bir soruydu. Başka böyle hatırladığım ve çok çok matematik bana kolay gelmedi. Zaten 29'a 5 yapmışım bunda. Şimdikinde de bu ayarda falandır herhalde max diye düşünüyorum. 30'lara asla çıkamamışımdır. İmkanı yok gerçekten, bunu söylüyorum çok açık yüreklilikle. Feni de 15'e 2 yapmışım. Yine bu beklediğimden iyi çünkü benim TYT fiziğim özellikle çok kötü. Kimya, biyoloji okey ama ben zaten mesela TYT feni çözerken arkadan başlarım. Morali bozmamak için. O yüzden iyi bile yapmışım. Başarı sıram genel söylüyorum. 401 puan yapmışım ve 29.000 yapmışım. O zaman dan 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 diğerine bakıyoruz. Açılmadı gene. Allah Allah, niye ilk bastığımda açıldı? Ay evet, matematiğim gerçekten kötü bu arada. Ama beğendim. Aa, beğendim. Söylüyorum o zaman size gönül rahatlığıyla. Türkçe'ye 38'e 2 yapmışım. Sosyal bilimlere 15'e 3 yapmışım. Matematiği 26'ya 6 yapmışım abi, çok kötü. Fen bilimlerinde yine 15'e 2 yapmışım. Kişi bir şey katmasaydın kendine. <laughs> Puanım geneli söylüyorum yine ama zaten şuraya koyacağım dediğim gibi hepsine bakabilirsiniz. Genelin puanı 413, başarı sırası da 19.005. Sevindim ya, 10.000 yukarı çekmişim. Bir de ben geçen MSÜ'de 29.000 yapmıştım. TYT'de 15 yapmıştım.
Şimdi 19.000 yapmışım. Ay çok sevindim gerçekten. 10.000 yukarı çekmişim. Çok sevindim. Mutlu oldum. <laughs> Bugün kuzenimin de doğum günü bu arada, unutmadan onu da yazmam gerekiyor. Neyse, sınavı da yorumladık zaten. Yani her şeyi söyledim hakkında ne düşünüyorsam. Matematikte böyle yine salak salak sorular var. Ben şey yapamadım abi, o çok kötü oldu. Bir tane benzerlik sorusu vardı, onu yapamadım. Direktli benzerlik sorusu. Her yerde var o soru ve yapamadım. Bunu annem duymasın. Kaç kere doğrusunda yapmışımdır ama o sınavda yapamadım. Gerilmedim bu arada. Hiç öyle bir durum yaşamadım. Sadece ben şeyi anlamıyorum. Yani biz nasıl eskiden 135 dakikada o sınavı bitiriyorduk? Yani galiba bunun matematiği şeydi, çok problemliydi. Yani geometrisi problem değil, matematiği problemdi ve o yüzden vakit yetmedi diye düşünüyorum. Çünkü 135 dakikada ben nasıl bitiriyormuşum o sınavı asla bilmiyorum. Ben sürenin uzatıldığını anlamadım. Hiç öyle bir şey fark etmedim açıkçası. Neyse. Öyle. <laughs> O zaman gidiyorum ben. 19 mu yapmışım? Sevindim, birazcık mutlu olayım bugün. <laughs> Hatta bugün ders çalışmıyorum. <laughs> Bugün dersi bırakıyorum. Yarın devam ederim. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah sizin de sonuçlarınız istediğiniz gibidir. Benim beklediğimden iyi gerçekten. İnşallah sizin de sonuçlarınız istediğiniz gibidir. Hepinizi çok seviyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdaki kırmızı butonuna kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.